İsrail devletinin yaşama hakkını kimsenin tehdit etmesine Türkiye razı olmayacaktır.
Açık olarak diyorum ki İsrail bir terör devleti.
Orta Doğu'nun iki önemli aktörü, Türkiye ve İsrail. Bugün bu iki ülke arasında tansiyon giderek yükseliyor. Karşılıklı sert açıklamalar ve diplomatik krizler artık sıradan haberler haline geldi. Bugünü anlayabilmek için biraz geriye gitmek gerekiyor.
What did they expect us to do? I don't understand. What would you do if you would have on Istanbul every night 10 rockets or 100 rockets?
Türkiye ile İsrail arasındaki ilişkiler, Orta Doğu'nun en eski ve en kurumsallaşmış ikili ilişkilerinden biri. Türkiye, 1949 yılında İsrail'i tanıyan ilk Müslüman çoğunluklu ülkelerden biri oldu. Soğuk Savaş boyunca ve özellikle 1990'lı yıllarda iki ülke, Amerika Birleşik Devletleri öncülüğündeki Batı güvenlik mimarisi içinde aynı eksende konumlandı. 1980 yılında imzalanan askeri işbirliği anlaşması bu ilişkinin zirve noktasıydı. Ortak askeri tatbikatlar yapıldı, Türk hava sahası İsrail pilotlarına açıldı, İsrail savunma sanayi Türk Silahlı Kuvvetleri'nin modernizasyonunda kritik rol oynadı.
Bizim İsrail serbest ticaret anlaşmamızın olduğu bir ülke. Yani altı satıp bir aldığımız bir ülke. Hassas bir ayardan geçmesi gerektiğine ben şahsi olarak inanıyorum.
Ekonomik ilişkiler de bu stratejik ortaklığı tamamladı. Bugün dahi tüm siyasi krizlere rağmen iki ülke arasındaki ticaret hacmi 8 ila 9 milyar dolar seviyesinde. Ancak bu tablo son 10 yılda köklü biçimde değişmeye başladı. İsrail bu süreçte savunmacı bir pozisyondan çıkarak bölgesel denklemi doğrudan şekillendiren aktif bir güç haline geldi. Aynı dönemde Türkiye de rotasını değiştirdi ve kendi bölgesel ajandasını inşa etmeye yöneldi. Askeri üsler, sınır ötesi operasyonlar ve kalıcı askeri varlık Türkiye'nin yeni dış politikasının temel araçları haline geldi. İsrail ise bu yönelimi kendi bölgesel üstünlük stratejisine doğrudan bir meydan okuma olarak gördü ve İsrail güvenlik raporlarında Türkiye yeni bölgesel rakip olarak tanımlanmaya başlandı.
Play a negative role in Lebanon. They have aspiration all over the region and in other regions of the world.
Türkiye için Suriye, yeni Osmanlıcılık siyasetinin başlangıç kapısı. Esad rejiminin fiilen çökmesiyle birlikte Suriye yalnızca bir devletin yıkıldığı değil, aynı zamanda büyük bir siyasal boşluğun ortaya çıktığı bir alan haline geldi. İsrail, bu boşluğun güçlü ve merkezi bir devletle doldurulmasını istemiyor. Bu noktada Selefi cihatçı gruplar meselesi öne çıkıyor. Türkiye, özellikle Suriye İç Savaşı'nın başından itibaren bu grupların bir kısmını sahada denge unsuru olarak kullandı. İsrail açısından ise bu yapıların güçlenmesi, kontrolsüz ve öngörülemez bir güvenlik tehdidi anlamına geliyor.
Ve Doğu Akdeniz. Türkiye ile İsrail arasındaki bölgesel gerginliğin en stratejik bölgelerinden biri olarak öne çıkıyor. İsrail, keşfettiği doğal gaz rezervleriyle Yunanistan ve Güney Kıbrıs Rum yönetimi başta olmak üzere bölgesel ittifaklar kurdu. Enerji ve güvenlik eksenli bu işbirlikleri Türkiye'yi dışlayan yeni bir denge yarattı. Türkiye ise Doğu Akdeniz'de kıta sahanlığı ve deniz yetki alanlarının daraltılmasına karşı çıkıyor. Peki tüm bunlar açık bir savaşa mı işaret ediyor? Kısa vadede Türkiye ile İsrail arasında doğrudan bir savaş olasılığı düşük. Bunun en önemli nedeni iki ülkenin ABD'nin bölgesel stratejisinde önemli yer tutmaları. Ayrıca İsrail ve ABD için İran hala birincil tehdit konumunda.
Called the Prime Minister. I said, just Bibi, if you have a problem with Turkey, I really think I'm going to be able to work it out. I have a very, very good relationship with Turkey and with their leader, and I think we'll be able to work it out. So I hope that's not going to be a problem. I don't think it will be a problem.
Ancak bu gerilimin sahada hissedilmeyeceği anlamına gelmiyor. Suriye'de dolaylı karşılaşmalar, istihbarat savaşları ve yerel aktörler üzerinden yürütülen güç mücadeleleri artarak devam edebilir. Türkiye ile İsrail artık eski müttefikler değil ama henüz açık düşmanlar da değiller. Orta Doğu yeniden şekillenirken bu iki güç farklı hedeflerle ilerliyor.